Hepinize merhabalar arkadaşlar. Uzun bir zaman sonra geri döndüm. Evet. Ama arkadaşlar şu an başka bir dünyadayım. Gördüğünüz üzere ve bir saniye arkadaşlar. Ekranımı düzelteyim. Burada neden çalışma masalarından bir kule var acaba? Kesin arkadaşlarımdan biri yaptı. Her neyse arkadaşlar, diyeceksiniz ki neden eski ilk videodaki dünyamda değilim. Evet, o dünyam bir kişi tarafından silindi. Bilerek silindiğine inanıyorum. Çünkü istemeden olması imkansız. Ama bu Minecraft serisinde arkadaşlar, evet, gelişeyim böyle bir sürü iksirlerim, eşyalarım falan var. Çok da zenginim. Kendime full koruma dörtlü netherite set çektim. Ama arkadaşlar bu seride özel gizli yerler, özel arkadaşlarıma troll. Bu arada arkadaşlar öldüğünüz zaman yine eşyalar gitmiyor. Evet. Keep envanteri açık. Bu videoda arkadaşıma güzel bir tuzak yapmayı düşünüyorum. Sizin eğer size yorumlara güzel tuzak fikirleri de atarsanız onları da yapmayı deneyeceğim. Gizli base'ler, süper süper duper süper duper gizli redstone sığınakları böyle. Mesela bir tane butona tıklayacaksınız, böyle şeyler falan. O kadar olması bir tık imkansız da. <laughs> Size arkadaşlar öncelikle evimi tanıtayım ama önce arkadaşımın evini tanıtayım. Kaç tane köpek be... <laughs> Mehmut. <laughs> Evet arkadaşlar, arkadaşımın köpeklerin ismi Mehmut. Bir tane Mehmut'u öldü arkadaşımın. Sandığına bakalım. Aga be. 50 57 tane isim etiketi mi? Ne ara kasmış arkadaş ya. Benim verdiğim zümrütler. Keselerine bakalım. Kumları alalım ya. Boşlukları kapatırız. Ya, o kadar fazla şey yokmuş ya. Fakir de arkadaşım bir tık. Ama netherite seti var. Onu da ben verdim. Ana bir ara oyuna girdiği zaman netherite seti ondan alacağım. Alamaz. İstemiyorum. Ona ben idareli verdim zaten. Hemen şu boşluğu kapatıp size arkadaşlar kendi evimi göstermek istiyorum. Çok heyecanlıyım size gösterirken. Çünkü evimi yaparken çok uğraştım. Gerçekten. Böyle kasıldım gittim falan, Elytra'da yaptım. Kırılmaz güçle tamir. Evim böyle. Bir tane sancağım var. Bir tane ölümsüzlük totemim vardı. Arkadaşım sağ olsun onu yok etti. Ama diyecek spawn point'im var mı, varmış. Sandığım da böyle.
Evet, <laughs> biraz fakir gibiyim. Ama bunun altında gizli yer. Hemen üstü kapatayım. Sizi göstermek istiyorum arkadaşlar. Sizi demir kapı karşılıyor ve tata. Buraları kim şey yapmış ya? Ekelim şunları. Burada iksir yapmam için aletler falan. Bu iksir sandığım arkadaşlar. Buraya gereksiz bir şey koyulmaması lazım ama bazı kişiler koymuş. Her neyse. Burada böyle tatlı orman meyve farmım var. Böyle küçük, minimal, idare ediyor. Yemek farmım var böyle. Patateslerim falan var. Burada fıçılar böyle arkadaşlar, dolu. Heh. Oo, ihlal 1. Hava fişekler varmış. Alayım. Lazım olur. Burada köylüler vardı. Ta arkadaşlar 1000 blok buradan dümdüz gidince köy var. Ben bu köyleri getirmek için çok uğraştım ama bazı şahıslar öldürdü maalesef. Heh, size ne göstereceğim arkadaşlar. Bak şimdi. Şurayı kırıyorsunuz ve gizli yer. Arkadaşlar cidden şakasız, şaka yapmıyorum. Bunları kasana kadar abo canım çıktı canım. Oyunu 7/24 oynuyorum ve gizli kasamız arkadaşlar. Buradan birinci demir kapı, ikinci demir kapı ve geldik. Burayı neden var sormayın. Burada eşyalarımız ve hepsi zümrüt. Hepsi. Bazı çubukçu adamlar getirdik. Onlardan falan kastık. Bayağı uğraştırdı. Ama bu fıçıların hepsi böyle. Burası ise gizli kasa. Fazla da gizli değil ama olsun. Burada şeker kamış farmımız var. Burada da özel hayvan farmımız var. Böyle. Evet, bugün ne yapacaktık? Burada da nether yerimiz var. Heh, size bir yer daha göstermek istiyorum burada. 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 Ay anam vay.
Devam edelim. Burada neydi ya bunun? Kora meyvesi var. Kora meyvelerimiz. Aslında ismi kora değil ama. Her neyse. Geri ekiyoruz böyle. Geri büyüyor. Yani küçük bir yer. Ama daha fazla büyüteceğim. İşte meyvelerimizi buraya koyuyoruz. Burada bir steak kora meyvesi vardı. Almışlar. Ve sandık odamız. Burada camlarımız bulunuyor. Madenlerimiz. Aa, bir tane antik kalıntımız varmış. Gayet güzel. Burası boş zaten arkadaşlar. Özel bloklarımız var. Ben ayırt ettim. Böyle. Yemeklerimiz var. Yemeklerimiz bol çok şükür. Ekmeğim azalmış, biraz alayım. Odunlarımız var. Bazı arkadaşımdan odun istemiştim. Kastı çok şükür. Ivır zıvır sandığımız var. Böyle. Ivır zıvır eşyalarımızı buraya koyuyoruz. İsim etiketi sandığımız var. Kase sandığımız var. Boş içi. Özel kılıç, balta, kürek falan. Ondan sonra eşya çerçevesi sandığımız var. Zırh sandığımız var. Demir botlar falan var. Kalkan sandığımız da var. Ondan sonra şunun ismi neydi ya? Bir dakika, bakmam lazım ismini. Filama sandığımız var. Harita sandığımız var. Böyle. Bu ne haritası ya? Buranın haritasıymış. Böyle arkadaşlar. Her neyse. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Bir gizli geçitimi tanıttım size. Evet, tuzak yapacağız arkadaşlar. Bu arada tekrardan hatırlatmak istiyorum. Eğer güzel bir tuzak öneriniz varsa lütfen bunu söyleyin. Ben de elimden geldiğince sizin yorumlarınızı göze alarak yapmaya çalışırım. Şuraları düzelteyim. Bugün küçük bir TNT tuzağı yapmayı düşünüyorum. O yüzden bize kum lazım. Ben neden kumları neden koyduysam. O zaman arkadaşlar sizi daha fazla bekletmeyeyim. Hemen biraz kum kazıp geliyorum. Geldim arkadaşlar. Kum kastım. Bir de gizli yerimde eskiden kastığım barutları birleştirdim. Birkaç creeper daha geldi. Onları kestim. Bayağı bir creeper geldi. Şurada 5-6 tane creeper mı ne vardı? Aa, bunu da kestim arkadaşlar. Aga be, insan da bir Java'yı özlüyor da. Bedrock da zormuş arkadaşlar bu arada.
Size ne tuzağı yapacağımı anlatayım. Klasik arkadaşlar, eskilerin bildiği bir tuzak. Elmas tuzağı. Evet. Ama bende bir tane TNT varmış. İyi. Ama olsun ya, ben yine de yapayım. Zaten yapacağım da. Bir dakika ya. Direkt şuraya yazayım. 8 tane mi yapabiliyorum? İyi peki. O da iyi. Arkadaşımın evine tabii ki de yapmayacağım. Ben o kadar cani değilim. Bir tane tuzaklı sandık yapmamız lazım. Nasıl yapılıyor? Bunun ismi böyle mi? Tetikleyici mekanizma kancası. <laughs> Bakalım nasıl yapılıyormuş. Demir, çubuk, tahta. Demir, çubuk, tahta. Bir tane demirim olacaktı. Çubuk lazım. Ha, tamam. Bir tane yapabilirim. Yok. Şöyle, şöyle, şöyle. Evet. Sandık yapmam lazım. Öf, odun lazım. He, bu arada arkadaşlar şalkırım da var. Şalkırımın içinde ne olduğunu size de göstereyim. Böyle eşyalarım var arkadaşlar. 43 tane ender gözü, neden yaptım diye sormayın. Ana koru meyvelerim varmış benim. İyi güzel, şeye koyarız. Geri. Aa, havai fişeğim de varmış burada, güzel. Trial Chambers da bulmuştum arkadaşlar. Bunları Trial Chambers'tan aldım. Kitapları falan, yayı. Nerede ya koruma meyveleri? Ha, geri koyalım. Kazma lazım. Hemen sandık yapıp arkadaşımın en çok geçtiği yere yapmak istiyorum tuzağı. Aslında bir tane gözlemleyici yapsam. Yoksa çünkü şeyin altında TNT görünüyor. Bu kadar yeter. Hiç aşağıda odun tahtam var da hiç aşağı inmek de istemiyorum. Uzun sürüyor. Bu videoda küçük bir tuzak yapacağız. Ama diğer videolarda arkadaşlar gizli base'ler daha şeyler eğlenceli yap. He şundayım. Ya ben de diyorum neden yapamıyorum ya. <laughs> Güzel. Tuzaklı sandığımızı yaptık. Şimdi. Gözlemleyici nasıl yapılıyor? Bakalım gözlemleyici. Oo. Nether kuarsı.
Yapayım mı sizce arkadaşlar? Bir dakika, bir şey deneyeceğim. Tabii ki de açmayacağım. Diyelim. Bunun altında bir tanecik TNT şunun üstünde. Abi çok belli. Yok olmaz, çok belli. O yüzden gözlemleyici lazım bize. Aa, ben kuars blokları yapmıştım. Burada mı? Aşağıda mı? Gereksiz blokları şöyle koy. Belki 10 tanesinin içinde vardır ya. Üf, yokmuş. Bunları geri koyalım. Aşağı ineceğiz, aşağıda o zaman. Envanterim mi dolu benim? Evet. Dur şu crafting table alayım. Ne koyayım? Ben de niye kura? He, ben almıştım. Bu arada arkadaşlar biraz rahatsızım. Kusura bakmayın eğer sesim biraz garip gelirse. Ender sandığında var mı? Yok. Aa, elmaslarım da var. He, zenginim biraz. Bir tık zenginim ya, çok değil, bir tık. Yani öyle çok fazla zengin. Yani zenginim biraz. En azından gözlemleyici yaptığım zaman sanki şey gibi. Sanki altında taş blok gibi falan. Yani o kadar belli etmez. En azından yani bu direkt kırmızı görünüyor çünkü. O zaman arkadaşlar ben bir Nether'a gideyim. Burada yok. Şimdi hatırladım. En son arkadaşıma vermiştim. Nether'a gideyim. Nether kuarsı alayım. Geleyim. Zaten gerekli malzemelerim var. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. 3 tane gözlemleyici yaptım. Yani diğer tuzaklarda da lazım olur diye. Bir de ben şey istiyorum. Böyle tuzak tabelalarla böyle açtığı zaman hem kumlarla da yere düşsün. Fırını açtım ya. Bir dakika, odun almam lazım. Odun da alalım. Diğer çubukları da alalım. Tamam. Yapabildiğim kadar şey yapayım. Tabela. 6 tane. Yeter ya. Ben o kadar uzaktan açacağını düşünmüyorum Fatih'in. Arkadaşımın. Fatih diyorum ya.
Kırık tası koy, şunu koy. Gereksiz eşyalarımı koyacağım ya. Daha baruta ihtiyacım yok. Seni koy. Şunu koy. Yok, kumlar kalsın, kumlar lazım. Seni koy. Bir ara arkadaşlar sizde de bir orman şey hani şu büyük bir tane yapı vardı ya, orada ölümsüzlük totemi kasarız. Sizlerle birlikte. Eğer arkadaşlar bu serinin daha fazla videosunun gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Eğer yandaki zil tuşunu açarsanız ilk 3 dakika içinde videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Biraz kum kasalım. Ve arkadaşlar bu sunucu hırsız kaynıyor. Arkadaşımın en çok geçtiği yerlerden birisi. Acayip geçiyor burada yoldan. Neden? Çünkü şurada köy var. Sürekli gidiyor bu yoldan. Ben en iyisi tam bura. Tam bura gayet güzel. Kumum var mı? Var. Tamam ya, bence belli etmez burada kum olması. Etrafı biraz temizleyelim. Tamam. Öncelikle biraz alan kırıyoruz. 1. Şurayı saymıyorum. 1 2 3 4. Bir dakika. Şurayı saymıyorum. 1 2 3 4 5 6. Tam şu aşağısına olacak. Keşke küreğim olsaydı ya. Kürek yapsaydım keşke, neyse. Öncelikle envanterimdeki bir şeyleri bir koyayım. Yemek kalsın bir. Heh, şöyle tuzaklarımızı alalım. <laughs> TNT burada olacak. Üzerine gözlemleyici. Yok, böyle değil, pardon. Nasıl yapacağım ya? Aa, şöyle yaparım. Şunu kır. Şöyle koy. Ya, olmadı. Şöyle yap. Yanlış yere koydum.
Hadi şimdi olma. Heh. Hele şükür. Arkadaşlar ben yatağıma gidip geliyorum. Ben durduramam. Geldim arkadaşlar. Yatağa yattım. Az önce zombi öldürdüm. Bir tane geldi daldı. Toprak da alayım dur. Tamam şimdi. Gözlemleyiciyle işimiz kalmadı. Altına TNT. Ama dur aşağı düşmesi için şuraları da açmam lazım. Şöyle koyalım. Gayet güzel. Bloklarımızı şöyle kırdık. Tam şuralara. Bir. Yok buraya değil. Ödüm koptu TNT'leri kırdım diye. Aa. Bir. Hop. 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 Yanlış yaptım. Ama olsun. Ben yine de kumlarla kaplayayım. Boşluklara şöyle yapayım. Tamam. Geri şöyle üstünü kapatıyoruz. Ya da yok ya, yapmayacağım. Hem tabela da lazım bana. Yazı yazacağım. Güzel. <laughs> 8 tane TNT'yi ekledik. Sizce arkadaşlar buradan kurtulma ihtimali var mı? Bence kurtulma ihtimali yok. Şurayı da kırayım belli etmeyeyim. Şu blokları da şöyle kullanalım da. Oyunum dondu ha. Hayır.
Hayır, aklıma tüküreyim ya. Önce sandığı koyup ondan sonra altına gözlemleyici koyup ondan sonra TNT'leri koymam lazımdı ya. Pekala arkadaşlar, ben yedek malzeme yapmıştım. Hemen burayı tekrardan doldurup doldurup çok uğraştıracak. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı böyle dolduruyorum da envanterimdeki bloklara bakın ya. Ya şu kadar bloğum oldu. Gittim. İki tane de tuzaklı sandık yaptım. 14 tane daha TNT yaptım. Abi yok, ben burayı doldurmayacağım. Çok uzun sürer yani. Öyle böyle değil. Benim videoyu yetiştirmem lazım. O zaman arkadaşımın diğer en çok şey yaptığı yere gidelim. Gezdiği. Bu da benim sakarlığım oldu. Direkt şu yola yapacağım ya. Heh. Tam bu yola. Arkadaşım buradan da çok geçiyor. Bu sefer o hatayı yapmayacağım bir daha. Tamamdır. Açınca mı sinyal gönderiyor? Galiba evet. Bakayım belli oluyor mu? Yok abi. Öbürü acayip belli oluyordu. Ama bu yok. Belli olmuyor. 14'ünü de koyacağız böyle ya. Video 23 dakika olmuş. Eğer Fatih eskici değilse bu tuzağı bilmez. Fatih'in eskici olması lazım bu tuzağı bilmesi için. Tamamdır. Şuraları da kapatalım. Belli olmaz.
Abi yok. Çaktırmıyordu bak. Şey yazalım. Dur, B'yi büyük yazalım. Bedava elmas. Sandığı aç ve ödülü kazan. Arkadaşlar, ben evime hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdığım yazılar şöyle. Sandığı aç ve ödülü kazan. İçinde bedava elmas var. Aç ve ödülün sahibi ol. Bedava elmas. Hemen evime gidelim. Videoyu da sonlandıralım. Son bir kez sizlerle uyumak istiyorum. Ay ay. Meşaleye bakıp mı uyuyorum ya? <laughs> Şöyle yapalım. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda arkadaşımıza güzel bir tuzak hazırladık. Eğer daha fazla bu serinin gelmesini istiyorsanız bu videoya elinizden geldiğince like atmanızı istiyorum. Bir de abone olup yanındaki zil tuşunu açarsanız ilk 3 dakika içinde videolarımdan siz haberdar olursunuz. O zaman kendinize iyi bakın. Bu videomuzun da böyle sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.